Arkadaşlar merhaba. Anno 1800'de yeni bölümde karşınızdayız. Biliyorsunuz yeni dünyada çeşitli düzenlemeler yapmıştık. Bir üst yerleşimci seviyesine, obrerolara erişmiştik. Bunların böyle güzel, renkli, dışı boyalı, balkonlu evlerine bakarak günlerimizi geçiriyorduk. Ve bir yandan da Sir Archibald'dan gelen bir prenses kurtarma, prenses bulma görevimiz vardı. Bunu gerçekleştirmiştik.
Flowers for the lady.
O da bize oyundaki en geniş adalardan bir tanesi olan, daha doğrusu ada değil de yarımada olan Crown Falls'u hediye etmişti. O bölgeyle ilgili yatırımlara gireceğiz. Yatırımlara girmeden önce şöyle adamıza bir daha bakalım dedim.
I want to look after everyone.
İnsanlar ne yapıyorlar yeni dünyada? Buradan faaliyetlerimize devam edeceğiz. Şimdi buradaki arkadaşların çok bir sıkıntısı yoktu. Bunlar kendi
We will remember your actions.
başlarına çalışıyorlardı. Bunları biz şimdi bırakıp bu yeni bulduğumuz adaya bir gidelim.
Just say the word.
Şimdi buraya bizim yatırım yapmamız için malzememiz yeterince yok.
Queens usually like things done quickly.
Burada bir şey var. Biz gemimiz nerede?
Providing chaperone.
Sen şuraya bir git bakalım. Bizim gemimiz nerede? Ha, yakınız biz birbirimize. Şimdi bize burayı verecek. Burası çok büyük bir yarımada, çok büyük bir yerleşim yeri. Şuna bakın ya. Buralara biz böyle yerleşsek. Oho ho ho. Buraya doğru gidiyor. Burada bir göl var. Arkadaş ne kadar güzel yapmış gerçekten bu adamlar, bu oyunu var ya yani. Akıl erdiremiyorum ya. Akıl erdiremiyorum. Buradaki görev ne? Trading post kur diyor. Tamam, kuracağız işte. Trading post kuracağız da abla şeyimiz yok bizim ya. Trading post kurmak için mühimmatımız yok. Yani mühimmatı burada nerede alacağız? Kim buranın ağası? Sen misin?
I'm an impulsive shopper myself.
Zannedersem sensin buranın ağası. Ne alırsın ne satarsın sen? Nate demiş. Evet, bunda birazcık Türklük var sanki ya. Kafasındaki fesemese bakacak olursak. Güzel bir adaymış. Uçan uçan bir şeyler var. Alüminyumlar var. Demek ki burada güzel değişik başka madenler daha kullanacağız.
That windsock Willie still complaining the lad.
Bu arada ben daha önce Anno 1800 oynadım ama bu eklentilere sahip değildim o zaman. Şimdi eklentilerle işte burada yeni yeni şeyler geliyor. Burada üzüm var mesela. Hop var. Çeşitli ekilecek biçilecekler var. Değişik bir şey. Copper var. Çinko var. Evet.
Just say the word.
Hadi artık var.
Tamam, ne yapmamız gerekiyor?
Good and ready.
Trade post kur diyorsun da abla trade post için malzemem yok. Verecek misin onu? Vermeyecek misin?
It would be prudent to.
Ha. Verdim mi gift'i? Tamam. Nerede gift?
Just say the word.
Tamam. Şimdi trade post kuracağız ama trade post'u şöyle birazcık daha bu tarafa kuralım. Şimdi adamımızın girişi buradan olacak nasıl olsa. Çok büyük bir alan var. Burası sanki trading post'u kurmak için uygun bir yere benziyor. 8 tane demirim yok.
Ready for a challenge. I am fond of pleasant society.
Yani ablacım 8 demirim yok benim ya. Seni şöyle atsam atabiliyor muyum? Atamıyorum ki. Nasıl atacağım seni?
I.
Bu dayı satıyor mu demir? Yani bana şimdi oradan demir getirtme abla ya. Nereden çıktı şimdi bu? Bu ne? Ha, ben alamadığım için, gemi dolu olduğu için bunlar kaldı.
A new commission?
Heh, ben de bunları atarım sucukları. Şunları bir toplayalım bakalım.
On our way.
Yoksa zulüm olurdu buraya diğer dünyadan malzeme getirmek. Heh, şimdi oldu.
Route plotted.
Gel bakalım. Gemide ne emektar çıktı yalnız ha var ya. Gel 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 gel.
Take the rudder.
Gel abla gel abla gel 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 gel. Korkmayaraktan gel. Korkmayaraktan gel. Tamam. İşte burası güzel bir trading post bölgesi. Şimdi yere attığımız şeyleri toplayabiliyor muyuz?
Good and ready.
I can see it. A brilliant metropolis rising here, from the memory of the victory my father masterminded. A shining new jewel in the crown of my empire.
Hey. 100 tane farmer yap diyor. 100 tane farmer.
Amazing you know what to do with them all.
100 tane farmer şöyle çok uzaklara geçmeden yapalım.
Settle down. Where'd you get that island?
Ya beğenmezseniz beğenmeyin işte. Ben yapıyorum farmer'ımı. Size ne ya? Influence. Tamam hadi geç reklamı da ben şu trading postumu bir şuraya bir kurayım. Şuraya kuralım. Şimdi kendi memleketimizdeki işleri bıraktık yalnız. Burada bu adaya bir şeyler yapıyoruz. Burası bizim merkez adamız olacak ileride.
I saw it from the deck. An impish little man dredging up bits and pieces. He may be exactly what we require.
I doffed my cap to you.
Şimdi ne yer ne içer bunlar? Daha sayı yeterince gelmediği için sıkıntı yok.
Awaiting new horizons.
Sen bunu da al. Götür buraya. Oraya sale demiş de bekle azıcık bir teslim edelim şunları. Ondan sonra sale'iriz.
A new commission?
Hı. Şimdi ne yapacaktık? Buraya gel demiş.
Route plotted.
Tamam. Buraya gelelim. Burada ne yapmamız lazım? Burada şimdi tahtamız bitti bizim. Timber Production yani Timber Production'ı için şuraya birazcık önce biz bir ağaç dikelim. Bundan da sonra o ağaçları keselim ya. Temple Forest. Mixed Forest. Ha. Kaç lira harcadık biz bu işe? Sanırım çok harcamadık. Şimdi gel ağaç kesme işine. Bir tane buraya, bir tane de buraya kuralım. Bunları birbirine bağlayalım. Sonra buraya bir depo yapalım. Ağacımız yok. Onu alacağız şimdi. Şöyle birkaç tanesini yıksak da bu malzememizi geri alsak ya. Biraz fazla hor kullandık malzemeyi. İki tane. Gerçi bu şey istemiyor. İşçimiz, çiftçimiz yetecek mi bilmiyorum. İki tane payımız kalmış. Seni yapalım şöyle. Gemimiz nerede? Ne kadar yolumuz kaldı? Az kaldı. Sen bir var bakalım oraya. Salmagundi, Old Nate. Hadi bakalım. Burada bir inşaatları falan da var. Ne yapıyor? Uçak mı uçuruyor bunlar? Aa, uçak. Cidden uçak. Lan o uçar mı be? Kare olan bir kere. Hiç mi aerodinamik görmediniz? Bir de dağın tepesine koymuş. Burada ne yapıyorlar? Oo, hava gazı var. Bilmem ne var.
Welcome to Trelawney, graveyard to thousands, the gift that
Evet, graveyard
Awaiting new
keeps on
olduğunu çok belli.
horizons.
giving.
Ne istiyorsun sen? Deliver 1400 coin ver diyor. 14.000 veririz. Nasıl vereceğim?
Unfurl the sail.
What your Queenie wants is a diving bell.
Veririz, o kolay.
Being a prototype, I will ask you to sign a waiver
On our way.
Neresi burası?
Before you use it.
Hı.
Steersman,
Burada tam olarak ne yapmamız gerekiyordu anlamadım.
ready for a challenge.
Tam olarak oraya gittik işte. Tam oraya buraya geldik de buraya ne yapmamız gerektiğini anlamadım.
Awaiting new horizons.
Ne getirmemiz lazımdı bizim buraya? Dive. Dive diyor ya. Dur bir dakika. Ha, bize bir gemi daha vermiş. Bununla dive'acağız.
Bring her round.
Pardon arkadaşlar. Acemisiyiz bu. O sen hızlı gidiyorsun. Ha, bu dive'acak şimdi buraya. Bak sen şuna.
Room to maneuver.
Dive. Jump to ship tamam. Ha, dive. Tamam, bu şimdi buradan bir şeyler çıkartacak inşallah. Biz de göreceğiz. Güzel. Vallahi helal olsun oyunun yapımcılarına.
Aye.
Bizim gemimiz sen şimdilik burada bir
Do you think I got this far by throwing stuff away? Bring that rubbish to me. I'll polish it up.
scrap çıkarttı. Başka ne istiyorsun sen? 5 ton scrap, tamam.
Hold the crane.
Şimdi bizim büyük Crown Fall'umuzda malzeme işi ne alemde? Ha, yol bağlantısını kurmamışız ya. Olacak iş değil ha. Ya.
Tied up the scrag ends? Not half bad, eh?
Tamam.
I can turn it.
Tamam, 51 farmer diyor. Şeyimiz birikti mi acaba? Tahtamız hiç birikmemiş. Birikir.
Startling brush-footed butterflies.
Ay senin yolunu yapmamışız.
Please allow me the chance to study them.
Ya olacak gibi değil ha. Yolunu yapmamışız. Sen görev mi istiyorsun?
Tired of coming back up with nothing.
So good of you to save a secret garden just for me.
Nereye dalacağız?
Watch out for the octopuses.
Burası neresi ya?
They like to keep all the good stuff under wraps.
Yeni görev verdiler herhalde.
A competitor raised a settlement.
New orders.
Tamam, buraya git. Tamam, bu oraya gitsin, oraya gitsin. Burayı 50 taneye taşı diyor ama şu an için daha 100 tane villager yap diyor. 100 tane yapabilir miyiz ya?
On our way.
Bu arada hangi gemiyi çağırdık ya? Sen göreve git. Sen buraya git.
Patrol commencing.
Sen de burada dur. Sen bir yere gitme. Şimdi oldu 92, 72. Yani hangisi doğru bilmiyorum ama. Pardon, şu.
The fire is out of control.
Out of control mü? Nereye yanıyor? Ohohoho! Mobilize, mobilize, mobilize. Oo, bütün mahalle yanıyor ya. Bu arada buradaki malzememiz tamamlanmış mı? Abi o kadar çok memleket oldu ki şu an. Takip etmekte zorlanmaya başladık. Bunların bir eksik gediği var mı?
I should be honored.
Çok mutlular bunlar. O zaman yakın zamanda biz artık mühendis seviyesine geçiririz bunları. Buradaki sıkıntı ne?
We've run out of gubbins.
Iron mı yok? Nasıl iron yok? Bu ne?
Stand to attention for the boss.
Bu ne? Copper. Başka nerede iron var ya? Bunların sıkıntısı ne?
We can't shut the storeroom door.
He. Iron yok ya. Bir dakika ya. Iron, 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 iron. Cool. Iron iki tane. Diğeri burada. Build mine. Peki depo var mı bu yakınlarda? Sen nereye bağlı çalışacaksın? Şuradan bir yol daha açsak da bu ironcı buraya bağlansa ya. Siz bir yana kayın. Şöyle. Hı. Şurayı da madem burada,
The fire left ruins behind.
I love the fire service. They help me a lot.
neyse kime ne. Ruins bıraktı diyor. Nerede ruins bıraktı? Neremiz yıkılmış? Bunlar ruin mi?
I'll booze to that.
Evet, kötü yanmışlar bunlar ya.
I shall keep the receipt.
Eli senle hiçbir işim olmasın şimdilik ya. Kıyafet yok diyor bunlar. Nasıl kıyafet yok ya? Cidden mi kıyafet yok? Aa, kıyafet bitmiş. Şnaps bitmiş. O zaman biz bir şnapsçı kuracağız. Bir şeyler daha kuracağız. O zaman bu tarafta birazcık bize yatırım yapma yolu gözüktü. Şimdi bir kere gelelim. Şuraya bir şnapsçı kuracağız. Buraya sığıyor musun sen? Hayır. Şöyle bir iki tane şnapsçı kuralım. Buradan yolu buraya bağlayalım. Buraya bir merkez daha kuralım. Lojistik merkezi daha. Şnapsçıdan sonra ne diyorduk? Koyun çiftliği. 3'e 3 müydü? 3'e 4 müydü?
We put our love into
Tamam. Yine bundan bir tane daha kuralım.
Buna şundan kurunca verimi artıyor muydu? Nasıl oluyordu? Böyle bir şey yapabiliriz mesela. Burası zaten atıl bir bölge. Şimdi bunların patatesi yok. Peki patates stoklarımız ne alemde? Patates çok kötü değil. Balık iyi. Şınapsımız az. Şınapsçı kurduk. Yünümüz az. Yünü çoğaltacağız. Bu depo ben çok doluyum diyor. Yani yalandan doluyum diyorsun be abicim. Yün yok. Tamam, yünün olmadığını farkındayız şu an. İşçi çiftçi dengemiz fena değil. İşçi çiftçi dengesi fena olmadığı için bu taraflarla bir işimiz kalmasın. Şimdi burada birkaç birim, bunlar nasıl iyileşecekler kendisi? Bunları tamir edebiliyor muyuz biz? Nasıl yapacağız da bunlar iyileşecek? Bunlar yanmış ya. Yanan yerler nasıl gözüküyor acaba? Yananı görür Allah. İyileştiler mi yoksa? Oo, kara kara olmuşlar ya. Uf. Bayağı kötü durumdalar ya. Bildiğin yanmış adamlar ya. Bunlar nasıl yanmış? Oo. Binanın yarısı yok ya. Vay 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 vay. Çok yanmış ya. Bunları yıkmamız mı lazım acaba? Şu yönümüzü şaşırdık. Şöyle bir gelelim. Herhalde kendi kendilerine düzeltirler ya. Bir şey yapmamız gerekiyor mu acaba? Düzeltme diye bir seçenek yok.
That fish pie smells gurtless.
Kopyala var. Relocate var. Şu ne? Allah Allah. Bunu yükseltebiliyorum. Yok. Yalan, bir şey yükseltmiyorum. Bunu yükselt deyince bu ne olacak? Artıyan mı olacak? Geri düş. Şimdilik böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi şu Crown Falls'a tekrar geri dönelim. Nereden döneceğiz?
If it please an all-powerful deity to place me on the throne, it shall certainly please you.
Buradan. Tamam. Şimdi prenses, sen bir işime karışma. Ben şu sayıyı bir tamamlayayım. Prenses diyor ki
You reached a new milestone.
tamam, kilise kur diyor. Kilise kuralım. Kilise, biz yönünü denk getirememişiz kilisenin ya. Kiliseyi nasıl kursak? Öyle de olsa böyle de gitse hiçbir yere sığmıyor. Onun için şöyle kendimize birazcık yol açalım.
Kiliseyi buraya kuralım.
When a queen asks you to do something...
Tamam. Kurduk bunu. İki tane depo kur diyor. Limana yatırım yap diyor. Limanın neresi? Depot. Bunlar depot. Limana iki tane depo kurduk. Neyimiz yok? Tahta. Tamam. Sıkıntı değil. Pier kur diyor. Bir de bundan kur diyor ama bunların hepsi böyle şu an ciddi. Şöyle bir yatırım yapalım şuraya. Tüm bu alanı tutsun. Şurayı quarry ile birbirine bağlayalım. Şöyle yeterli. Sonra Pier. Pier nerede? Shipyard, Quarry, Depot. Pier nerede gördüm ben? Pier burada mı vardı? Pier. Bu uzun iş. Buna dünya kadar malzeme getirmemiz lazım. Yani yapacak bir şey yok. Şimdilik şuraya ne istiyorsun sen? Kuralım. Kurduktan sonra da burayı şöyle taşla bir dolduralım şu bölgemizi. Sonra da buraya bir yol bağlayalım hepsine. Şuna da bir yol bağlayalım. Buna da bir yol bağlayalım. Buna da bir yol bağlayalım. Ama bizim burada şu an ciddi kaynağa ihtiyacımız var. Pencere lazım. Taş lazım. Taş lazım. Pencere lazım. Bak bunu kurabiliyoruz. Bunu mu kuralım? Bunu mu kuralım?
A check copy?
Her şey olumlu. Publish. Şimdi buna neyimiz eksik? Taş eksik vesaire vesaire. Şimdi paramız çok aslında. Buradan gidip alabiliriz malzemeyi ama buradaki halkın mutlu olmadığı bazı şeyler var.
Could be worse.
Tabi bu halka göre şimdi biz malzeme getirmemiz lazım aslında ya. Bunlar şimdi kendi imkanlarında burayı ekip biçmeye başlasınlar mı başlamasınlar mı bilemedim. Ne kadar sürede getirirler acaba? Buraya biz bir lojistik sisteme uydursak bu halkın ihtiyacı olacağı şekilde. Bilmiyorum. Olabilir. Bir sonraki bölümde öyle bir şeyler yapalım. Biz buraya bazı yatırımlar yapalım ama buraya da tekrar malzeme getirelim. Çünkü burası çok büyük bir alan. Biz burayı böyle yerleşimlerle vesaireyle sanki doldururuz gibi geliyor. Şu son kurmuş olduğumuz limanların falan bir etrafına bakalım nasıl yapıyorlar.
Assuredly, she's a fine ship.
Burası bayağı bildiğiniz şu an yeni bir bize macera oldu. Koca koca depolar, şuna bak. Malzemeler, burayı doldurduk. Evet.
Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yardım edeyim mi? Ağır mı elinizdeki dayı? He? Sen ne anlatıyorsun? Bu da Barış Manço gibiymiş ha.